Sevgili izleyiciler, Gökçebeyli tarihçi Sadi Uyar, Zonguldak'ın adının altı yüz elli yıl öncesine dayandığını ve adını Zonguldak'ta bir köprüden aldığını söyledi. altmış yedi T V kameralarına açıklamada bulunan Gökçebeyli tarihçi Sadi Uyar, Zonguldak adını Zonguldak'tan aldığını anlatarak şunları söyledi.
Zonguldak adını altı asırlık bir geçmişe sahip olduğunu, bin üç yüz ile bin dört yüz yıl arasında Zonguldak, Zonguldak'tan aldığını adını buraya ihtimal olarak yazdım. Burada anlatmak istediğim altı yüz elli yıl önce Zonguldak'ın var olduğunu, küçük bir kasaba olduğunu, vakıf defterlerinde buranın yirmi bir hane olduğunu, hasılı olduğunu, vergisi olduğunu kısacası anlattım. Zonguldak adını yorumlarla e, ne anlama geldiğini de makalemde e, çeşitli anlat, e, yorumlarla anlattım. E, bu, burada Zonguldak'ın adını şimdiye kadar bilinenden yüz elli yıllıktan değil de altı yüz altı yüz elli yıllık bir geçmişe sahip olduğunu, e, Zonguldak adını Zonguldak'tan aldığını, bilinen yüz elli yıllık bir geçmiş değil de altı yüz elli yıllık bir geçmiş olduğunu makalemde detaylarıyla anlattım.